Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gera. Bugün sizlerle arkadaşlar bir bebek bakıcısı olacağız. Ama arkadaşlar bu normal bir bebek değil, bu lanetli bir bebek. Evet. Arkadaşlar lanet demek çok daha iyi. Evet, böyle reklamlarda tabii ki de giriyor arkadaşlar. İnterneti kapatacağım. Neyse. Abi birinci geceden hemen başlayalım. Biraz Five Nights at Freddy's gibi oldu. Abi birinci, ikinci gecede biraz manyaklaşıyor bu. Selamünaleyküm. Bu, bunu alalım. Ahtapot gibi açıyor lan ağzını. Şuraya bırakayım ben şunu masaya. Şimdi biberon falan getireyim ben. Ben bunun çok fazla... Lan locket mı? He burası ya, doğru. Ya böyle rakımlar falan olacak. Abi tabletten falan oynaması çok zor bu oyun ya. Bilgisayardan oynanıyordu abi. Ben de kendi de abi sadece. Put baby. Baby de altını pisletti şimdi. Şuraya bırakıyorum. Yok veya abi. Şunun yerine koyayım bezini ya. Bir sıkıntı olmaz. Oo, yanlışlıkla attım. İyi o zaman şuraya bırakacağız. Tamam hadi. Kaldım. İkinci gecede abi şey olacak arkadaşlar. Tamam bunun altını değiştirirken abi jumpscare olacak arkadaşlar. Dikkat edin. Hı. Çok özür dilerim. Çok şey veriyorum. Genelde ayıcı şurada bir yerde. Galiba. Ee. Hmm, ayıcı ben onu unuttum ya. Dur anam bizim şey şu odada falan. Biz bizim galiba bir tane anahtar bulmamız gerekiyor. Tamam. Ha tamam ya. Tamam okey okey yok. Teddy gerekmiyormuş. Teddy vardı da arkadaşlar. Close the door. Kapattı. Okey. Arkadaşlar şey bebek bakıcısıyız. Biz zaten oyunun arkadaşlar ana şeyinde yazıyor. Şimdi abi ağlayacak galiba. Aynen ağlıyor. Diye ağlıyor, birden uyanıyoruz. Settle baby.
Korkuyorum ha. Ben de çok. Oğlum bu ışıklar nasıl yanmış? Evet, bu şu anda televizyon izliyor gibi olacak. Oğlum bu niye? Sen hayırdır lan? Ya ben bu oyunu vallahi bu çocuğu öldürürüm ha. Yani deli deli hareketler yapıyor. Efendim. Artık yeter be kardeşim, uyu artık ya. Uyu be. Sünderek şöyle. Yılan taktiğini. Artık uyuyoruz abi tekrardan. Hmm, uyuduk. Abi ikinci geceye geçiyoruz. Bu ay neyse. Neyse neyse neyse. Uykum geldi. Ben tam kahvaltı yapacağım zaman video çektim ya. Get better from fit baby. Nerede lan bebek, neredesin? Evet. Şimdi abi buradaki anahtarı alıp tamam. Sen orada televizyon izle. Bak sakın. Bak sen Pepe izle orada. Tamam mı?
A curiosity in July.
Arkamı dönmek istemiyorum. Gel ha. Efendim. Lan. Lan şey yok.
Hadi anneciğim.
Arkadaşlar e, bunun devamını çekeceğim. Arkadaşlar bu korku oyunu aslında, evet. Bunu kimseye söylememiştim. Üzgünüm. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.